Bahsediyor. Gelsin meclise, gelsin meclise. Nasıl gelecek?
Her söylediğiniz Her söylediğiniz
Ya bu mümkün değil kardeşim.
O abi o zaman Cumhurbaşkanlığı hükümet niye bu kadar
Bu mümkün. Hayır, siz Kazım Aslan'ı çalıştırmayacağım diyorsunuz.
Alakası yok başkanım. Her istediğiniz
Bunu da ben Yozgat'a anlatacağım. Sokakta gezemeyeceksiniz.
Beraber anlatalım. Beraber anlatalım.
Sokakta gezdirmeyeceksiniz.
Beraber anlatalım. Beraber anlatalım.
Ne demek?
Halkın hepsi tek Yozgat halkının lehine olan her konuda size destek oluyoruz.
Yozgat'ta gezemeyeceksiniz siz. Evet, Hayır, gezemeyeceksin sokakta.
Devam edeceğiz.
Çelik çomak mı oynuyoruz burada?
Belediyenin lehine olan destek oluyoruz.
Bilmediğin şeyi konuşma.
Her yerde.
Bilmediğin şeyi konuşma.
Hüseyin abi bırak Allah'ını. Her ay nasıl toplanacaksın şurada ya? Nasıl toplanacaksın abi?
Burada çelik çomak oynamıyor.
Her zaman Gerekmiyor.
Nasıl toplanacaksın? Nasıl karar çıkacak abi?
Çocuk oyuncağı değil.
Gerekmiyor ki. Her zaman toplanman gerekmiyor.
Bundan önceki meclislerde niye böyle bir talepte bulunmuyordunuz abi?
Madem öyle genel seçimlerde niye Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini savunuyorsun? Bana onu söyle abi.
Ya
Bu memlekette hantallık var, bürokratik bir takım sıkıntılar var.
Neden Neden çekiniyorsunuz ya?
Ya ben de onu diyorum.
Neden mecliste Mecliste niye çekiniyorsunuz ya?
Cumhurbaşkanı seçimi için mi yaptı bunu? Hızlansın diye mi yapmışlar?
Mecliste niye çekiniyorsunuz kardeşim?
Meclisten niye çekinecek abi?
Meclisten çekiniyorsunuz.
Abi senin dediğin mantıklı o zaman Cumhurbaşkanı şeyden mi çekiniyor, meclisten mi çekiniyor? Onun için mi yapıyor? Allah aşkına ya, bu kadar çelişki olmaz abi ya. Yok, hayır.